Kaçan karabiberler deneyi yapacağım. Bunun için malzemelerimiz iki adet tabak, iki adet el şeklini verdiğim kağıtlar, karabiber, sabun ve biraz da su. Öncelikle ellerimizi tabakların içine koyuyoruz. Daha sonra üstlerine bir miktar su ekliyoruz. İkisinin de üstüne karabiberlerimizi ekliyoruz. Öncelikle elime sabun almadan suyun içine daldırıyorum ve karabiberlerin dağılmadığını görüyoruz. Daha sonra parmağıma sabun alıyorum ve karabiberlerin kaçtığını görebiliyoruz. Sabunu gören karabiberler etrafa dağılıyorlar. İkisi arasındaki farkı görebilirsiniz.